Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde beyin fırtınası yapacağız. TYT hazırlık 10. sınıfla ilgili konularla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Kahramanmaraş Türkiye'nin yemek kültürü açısından zengin şehirlerinden biridir. Bu yemekler arasından Türkiye çapında ünlü tarhana çorbasını ve kelle paçasını sayabiliriz. Bu ünü duyan turistlerden bir grup lokantaya gitmiş ve bu iki eşsiz lezzetten tatmak istemişlerdir. Bu grupla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Kelle paça yiyen bayan sayısı tarhana çorbası içen bayan sayısının iki katıdır. Kelle paça yiyen bay sayısı tarhana çorbası içen bayan sayısının iki katından bir fazladır diyor. Yukarıdaki bilgiler ışığında bu grupta seçilen bir kişinin tarhana çorbası içen erkek olma olasılığı nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada dörtlü küme var. Dörtlü kümelerden faydalanacağız. Şimdi dörtlü kümeyi çizerken şöyle yapacağız. Baylar var, bayanlar var. Kelle paça yiyen var, tarhana çorbası içen var arkadaşlar. Kelle paça yiyen bayan sayısı diyor. Tarhana çorbası içen bayan sayısının iki katıdır. Kelle paça yiyen bayan sayısı burası. Tarhana çorbası içen iki katı. Burası x ise burasına 2x diyorum. Kelle paça yiyen bay sayısı tarhana çorbası içen bayan sayısının iki katından bir fazladır. Kelle paça bay tarhananın iki katından bir fazladır. Kelle paça yiyen toplam kişi sayısı 25'tir. Yani şu kısım 25'miş arkadaşlar. Bu ne demek? 2x artı 1 artı 2x 25 ise 4x 24 x 6 demek arkadaşlar. Grup 37 kişidir. Herkes bir çeşit yemek yemiştir. Yemeyen yok yani. O halde arkadaşlar burada şu demektir. X 6 ise burası 6, burası 12, burası 13. Buraya kaç kalır arkadaşlar? 13, 25, 31, 31, 37 olması için 6 kalır. Bu grupta seçilen bir kişinin tarhana çorbası içen erkek olma olasılığı nedir diye soruyor. Tarhana içen erkek burası 6 kişi var. Toplam 37 kişi de 6 kişi demek ki olasılığımız 6 bölü 37. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu sorumuzda kümesin elemanları ile oluşturabilecek 3 basamaklı rakamları farklı sayılar yazılıp bir torbaya konuyor. Torbadan rastgele çekilen bir sayının 3 ile bölünebilme olasılığı nedir? Şimdi 3 ile bölünen, normalde biz 3 basamaklı kaç sayı yazarız arkadaşlar? 6 tane rakam var. 6 taneden biri gelir. Sonra 5 tane biri. Sonra ne yaparız? 3 taneden biri gelebilir. Bu şekilde 30 ne yapar? 90 tane sayı var arkadaşlar. Ya da şöyle de düşünebiliriz. 3 basamaklı kaç sayı var? 6 sayıdan 3'ünü seçeriz. Sonra 3 farklı şekilde dizeriz arkadaşlar. 6'nın 3'ü 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpı 3 faktöriyelde 3, 2, 1. Şöyle yaptığımız zaman yine şurası 4, pardon arkadaşlar. Niye 3 yazmışım ya? 6, 5, 4. 6 sayıdan biri, 5 sayıdan biri, 4 sayıdan biri gelebilir. 30, 120. Arkadaşlar buradan da ne yapar? Yine 120. İster bu şekilde bulun, ister bu şekilde bulun arkadaşlar. Toplam sayı adedimiz 120. Şimdi toplam sayı adedini bulduk da benden istenen ne? 3 ile bölünebilme. Arkadaşlar buradaki rakamları 3 ile bölünen olması için bakın hiç 3'e bölünde kalan 0 olan 3 ve 6 var. Grup yapıyorum arkadaşlar. Peki 3'e bölünde 1 kalanı veren 1 ile arkadaşlar 4 var. 1 ile 4'ü bir grup yaptım. 3'e bölünden 2 kalanı veren 2 ile 5 var arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünsem. Ben şu 3'ten 6'dan bir tanesini alsam. Bunu da bir tanesini alsam, bunu da bir tanesini. Mesela 3, 1, 2 aldım. 312 oldu. Bu sayı 3'e bölünür mü arkadaşlar? Bakın bölünür. O zaman ne yapacağım ben? Şöyle diyorum. Bundan bir tane alacağım. 2 taneden bir tane. Bundan 2 taneden bir tane. Bundan da 2 taneden bir tane aldım. Kaç sayı elde ettim? 3. 3 rakamı yan yana koyduğum zaman ne olmuş oldu? 3 rakam yan yana koyduğum zaman 3 basamaklı bir sayı elde etmiş oldum. 2 taneden bir tane, 2 taneden bir tane, 2 taneden bir tane. Peki 3 sayıyı 3 farklı şekilde dizeriz. İstenen durum da bu arkadaşlar. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 çarpı 6 48 tane istenen durum var. O zaman olasılığımız arkadaşlar istenen bölü tüm durumlarda 120'ye bölersek arkadaşlar 4'e böldüm 30, 4'e böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 15 metre arkadaşlar. Bir daha 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 5. Sonuç 2 bölü 5'miş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fonksiyon sorusu. Bu ifadeyi biz şöyle yazabiliriz. G2 çarpı f eksi 1 2 şeklinde yazabiliriz. Çarpı varsa çarpı, artı varsa artı şeklinde yazıyorduk. Şimdi G2'yi bulacağız arkadaşlar. G2 demek x yerine 2 yaz. 2 yazarsak 8 eksi 4'ten 4. Demek ki burası 4. F eksi 1 2. Şimdi f eksi 1 deyince bu buraya geçtiğini düşün. F eksi x eşittir. F eksi 1 3x artı 5 olmuş oluyor. Yani burayı 2 yapan değer soruyor. Burayı 2 yapmak için arkadaşlar buraya eksi 1 yazarız. Eksi 1 yazdığımızda burada eksi 1 yazmış oluruz. Bakın şurada eksi 1 yazarsak burası ne oldu? Buraya da eksi 1 yazmış olacağım. F eksi 1 arkadaşlar f eksi 1 2 eşittir eksi 1 olmuş oldu. Şimdi getirip bunu da yerine yazıyorum.
Bundan bunun çarpımı eksi 4. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? Ceyhan'mış. Yapıştırdık gitti. Yine f bir fonksiyon olmak üzere diyor. Fx 4 ile 11 arasında ise 3fx artı 4 hangi aralıkta değer alır? Arkadaşlar şimdi fx'i düşünüyorum. 4 ile 11 arasında bir değer alıyor. Yani sayı alıyor. Mesela 5 olsun. Fx 5 ne demek? Sabit fonksiyon. Ya da 7 alın. Fx 7. Sabit fonksiyon. Yani buraya x değil de 10x de yazsanız yine 7 çıkacak. O zaman şöyle düşünelim. Fx 11 ile 4 arasındaysa 3fx ne yapar arkadaşlar? Bunu 3 ile çarptınız. O zaman 3 ile çarptığınıza göre arkadaşlar ne olmuş olacak? Bunu da 3 ile çarpıyoruz. Bunu da 3 ile çarpıyoruz. 3 ile çarptık. 12 3 ile çarptık. 33 arkadaşlar. 4 ekleyin. 3fx 4 eklediniz arkadaşlar. 4 eklersek buraya da 4 ekledik. 37. Buraya da 4 ekledik. 16 arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 3fx artı 4 de ne oldu arkadaşlar? 16 oldu arkadaşlar. Cevabımız neymiş arkadaşlar? 16 ile 37 arasında. Peki arkadaşlar bu soruyu şöyle sorsam. 4 ile fx 11 arasındaysa f 5x artı 3 hangi aralıktadır desem. Soruyu bu şekilde değiştirsem. Şimdi arkadaşlar bu sabit fonksiyon değil mi? Sabit fonksiyon. Şimdi sabit fonksiyon olduğu için f 5x artı 3 de mesela bu fx 7 ise f 5x artı da bu da 7'dir. Yani değişmez. Yani bu da 4 ile 11 arasında değer alır. Burası fx artı 5x artı 3 değil de mesela 20x eksi 100 olsun, hiç önemli değil. Yine 4 ile 11 arasında değer almış olur. Çünkü bu x'in yerine ne yazarsanız yazın sabit fonksiyonundan aynı olur. Ama burada olay farklı. Fx'i 3 ile çarp 4 eklediği için sonuç bu şekilde çıkar arkadaşlar. Evet. Polinom sorusu. Px ve Qx polinomlar için böyle bir değer vermiş. Px artı polinom x eksi 2 ile bölünen. Burada x yerine 0 eşitlersek x yerine 2 yazıyor. X yerine 2 yazarsak 10 mu yaptı arkadaşlar? O zaman P 10 4'müş arkadaşlar. Benden istenen katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için x yerine 1 yazarsın. Bunun dediği için burada x yerine 1 yazarsam 5 eksi 2 Q3 yapar. Q3 nedir diye soruyor. Şimdi geliyorum buraya. X yerine kaç yazarsam burası 10, burası 3 yapar. Bakıyorum. 3 yazarsam burası 10 yapar. 3 yazdığımda ne yapar? 12, 3 daha 15, 5'e böl. 3 yapar arkadaşlar. Bunu buluruz. O zaman x yerine 3 yazıyorum. Verilen buradaki ifadede 3 yazıyorum. P 10 oldu. Artı 7. Q burası 3 oldu. Artı 3 yazarsak 3'ün karşısı 9, 2 kere 9 18 eksi 3. Şimdi P 14'müş. Yerine yazıyorum arkadaşlar. Q3 artı 15. Buradan 15 bu tarafa atarsam eksiye geçer. Q3 eksiye geçince bura 11 eksi 4 olarak cevabı yapıştırabiliriz arkadaşlar.
Toplam değeri kaçtır diyor. Bir binom sorusu arkadaşlar. Aslında bu. 10, 0, 11, 0, 11, 1. Aslında şöyle bakacak olursanız olayı görebilirsiniz. Bu kısım, şu kısım aslında 1 artı 3'ün arkadaşlar 11. kuvvet açılımı. Bakın 11, 0, birincinin işte 11. kuvveti, ikincinin 0. kuvveti değil mi? Şunu düşünün. 1, 11, 0, birincinin 11. kuvveti, ikincinin 0. kuvveti. 11, 1, birincinin karesi 10. kuvveti. Bundan bir düşüp buna veriyoruz. 3 üzeri 1. Ondan sonra 11, 2, 1'in üzerinden bir düştük 9. 3'ün üzerinden verdik karesi bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu çıktı. Ha, o zaman ne bu? 4 üzeri 11'miş cevabımız arkadaşlar. Koşuluna uyan kaç tane ABC 3 basamaklı sayısı yazılabilir diyor. Arkadaşlar A'ya yazabileceğimiz rakamlar neler? 1, 2, 3 yazabiliriz. B'ye 5, 6 yazabiliriz. C'de 8 ve 9 yazabiliriz. Şimdi 3 basamaklı sayı yapacağız. A, B, C 3 basamaklı sayı. Bu şekilde olacak diyor. A, B, C şeklinde olacak diyor. Şöyle olsun demiyor. C, B, A falan şeklinde demiyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. A, B, C şeklinde yazacağım. Buraya ne yapabilirim? Bu 3 sayıdan birini yazabilirim. Peki buraya ne yapabilirim? Bu iki sayıdan birini yazabilirim. Buraya bu iki sayıdan birini yazabilirim. Ne oldu? 3 çarpı 2 çarpı 2. Cevabımız 12'dir arkadaşlar. Karmaşık sayı sorusu diyor ki i dediğim kök eksi 1 karmaşık sayısı bunun sonucu nedir diye soruyor. Arkadaşlar işlemleri yapalım. 1 faktöriyel 1'dir. İ üzeri 1. 3 faktöriyel 6'dır. İ üzeri 6. 5 faktöriyel 120'dir. İ üzeri 120 artı gidiyor. Böyle 1 bölü i üzeri 25 faktöriyel. Onu bilmediğim için 25 faktöriyel böyle bıraktım. Burada arkadaşlar olay şu. 1 bölü i. 6'yı 4'e böldüm kalan 2 olduğu için i karenin eksi 1. Burası eksi 1. 120'yi 4'e böldüm kalan 0. İ üzeri 0 1. Yani buradan öte hepsi 1 bölü 1, 1 bölü 1 şeklinde gelecek arkadaşlar. Şu kısma bakacak olursanız. Burada 1'den 25'e kadar 1, 3, 5, 25'te giderseniz kaç tane sayı var? 25'ten 1 çıkıp ikişer arttığı için son terim eksik terim bölü artı artı 1'den 13 tane terim var arkadaşlar. 13 tane terim var. Peki 13 tane terim var. İkisi bura. Burada 11 tane terim var. Şimdi burası 1 bölü i. Eksi 1 arkadaşlar şurası. Şurası da 11 tane 1, 11. Şimdi bunu i ile çarpalım arkadaşlar. İ ile çarparsam i kere 1 i, i kere i kare. İ kare ne? Eksi 1. Burası eksi i oldu arkadaşlar. Burada da eksi 1 artı 11 artı 10 oldu. Ne çıktı? 10 eksi i olarak cevabı yapıştırdık arkadaşlar.
Denklem sorusu arkadaşlar. Bu sorumuzda da şimdi x yerine x1 yazarsak bakın ne olmuş olacak burada. X1'in karesi eksi x1, bunu buraya attığımda 7 olmuş olacak. 2 yazarsak x2'nin karesi eksi x2 eşittir 7 olmuş olacak. Denklem kökü ise yerine yazdığımızda sağlayacağı için böyle olur. Şimdi 2 üzeri 3 parantezini alalım. Şu şekilde gelecek çarpı 1 bölü. Bu da arkadaşlar 4 üzeri x2'nin karesi eksi x2 olmuş oldu. Şimdi şu kısma ben ne yazabilirim arkadaşlar? Bakacak olursam 7 yazabilirim. Şu kısma ne yazabilirim arkadaşlar? Yine 7 yazabilirim. Burası şöyle olmuş oldu. 2 üzeri 3 kere 21 çarpı 1 bölü 4 üzeri 7. 2 üzeri 21 bu 2'nin karesi olduğundan 2'nin karesinin 7. kuvvetinden 2 üzeri 14 olarak yazabiliriz. Arkadaşlar buradan da tabanlar aynı olduğu için üstler çıkarılır. 21'den 14 çıkarsak 7. 2 üzeri 7 olarak cevabı yapıştırabiliriz arkadaşlar. Px baş katsayısı 1 olan rasyonel katsayılı bir polinomdur. Denklem köklerinden bir ikisi diyor 3 eksi kök 3 ve i 2 ise diyor P1 kaçtır? Arkadaşlar baş katsayı dediğim zaman şimdi burada a var diyelim. X eksi x1, x eksi x2, x eksi x3, x eksi x4 şeklinde yazarız. Buraya da baş katsayı denir. Şimdi bu kökleri yazacağım. A dediğim 1'miş arkadaşlar. X eksi bir kök 3 eksi kök 3 mesela. Diğer kök böyle, bu şekilde düşüneceğiz. Peki birinci kök buysa arkadaşlar. İkinci kökü ben 3 artı kök 3 diye düşünebilir miyim? Evet. 2 ise diğer kökü eksi 2 diye eşleni olarak düşünebilirim. Şimdi şuranın çarpımına ben böyle iki tane verildiği için tek tek bu şekilde yazıp çarpana kadar şöyle yapsam. Şimdi şuraya yazsam. Bunun kökler toplamı kökler çarpımını alıyorum. X1 dediğim 3 eksi kök x, 2, x2 dediğim 3 artı kök 3 ise arkadaşlar kökler toplamı buradan 6, kökler çarpımı da bundan bunun çarpımı olduğunu 9 eksi 3 yapar. X eksi x artı y, x kare eksi y karedir. 9 eksi 3'ten 6 yapar. O zaman bu ifadede şu kısmı, yani şu kısmı şöyle düşünün. Şu kısmı denklem olarak yazmaya kalktığımda neydi kural? X kare eksi toplam x artı çarpımı eşittir 0'dı. X kare eksi 6x artı 6 olmuş oluyor. Yani bu kısmı x kare eksi 6x artı 6 diye kısa yoldan yazabilirim arkadaşlar. Çarpı şu ikinci kısmı da bakın ikinci kısmı da yine kökler x3 kökü 2 ise x4 kökünü arkadaşlar eksi 2 diye alırsam buradan x3 artı x4 kökler toplamını topladık 0. Kökler çarpımında arkadaşlar 2 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 4 i kareden 4 yapar. Bunu da yine aynı şekilde şunu kullanırsak x kare eksi toplam toplam 0x artı 4 eşittir 0'dan x kare artı 4'tür. Yani ben şu kısmı da x kare artı 4 diye bulabilirim. O zaman px polinomumuz ne oldu? Aha da bu oldu. Peki şimdi X yerine kaç yazacağız? 1 yazacağız. P1'i soruyor. X yerine 1 yazalım. 1 yazarsak 1 eksi 6 artı 6 çarpı 1 artı 4. Burası ne yapar arkadaşlar? 1. Burada 5. Cevap 5 olarak bulunur arkadaşlar. Denklem köklerinden biri a ise diyor. Çarpım sonucu kaçtır? Arkadaşlar sıradan çarpma işlemi yapalım. A kare eksi 3a eksi 2a artı 6. Burayı çarptık. Şimdi burayı çarpalım. A kare artı 5a 4a 20. Arkadaşlar eğer bu denklem köküyse yerine yazdığımız zaman sağlar arkadaşlar. Yani a kare ne olmuş olur? Şunu şu tarafa atarsam arkadaşlar onu o tarafa attığımda a kare 1 eksi 2 olmuş olur. Şimdi buraya 1 eksi 2a yazıyorum. Ya da şurada a kare eksi 1 eksi 2a gördüğüm yer, a kare gördüğüm yere 1 eksi 2a gördüğüm yere yazarak bulabiliriz. 1 eksi 2a yazdım. Buraya da 1 eksi 2a yazıyorum. Şimdi 1, 6 daha 7. Eksi 2a, eksi 5a, eksi 7a. Çarpı 1 eksi 2a topluyorum arkadaşlar. 9a, eksi 2a, 7a, 1, 20 daha 21. Şimdi tekrar arkadaşlar buradan devam edecek olursak şu kısma çarparsam 7 kere 7 49 a. Pardon a. Bundan bunu çarptık. 7 tane 21 147 arkadaşlar. Bundan bunu çarpma eksi 49 a kare. Bundan bunu çarpma eksi 7 kere 21 147 a yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi şu kısma bakacak olursak a kare yerine 1 eksi 2a yazdım düşünün. 49a artı 147 eksi ile bunu çarparsam eksi 1 eksi eksi çarpma eksi 49 kere 1 eksi 49 eksi 49'dan a, eksi 2'ni çarpma 98a eksi 147 a olmuş oldu. Şimdi bunu niye toplamadım daha önceden hemen söyleyeyim arkadaşlar. 98 49'da eksi 147 gitti. 147'den 49 çıktık arkadaşlar. 98 kaldı. Cevabımız 98'miş arkadaşlar. Bağıntısı veriliyor. Buna göre F12 değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şunu şu tarafa atalım. Fx eksi 1 eksi fx artı 1 eşittir x olmuş oldu. Şimdi x yerine öyle bir sayı yazacağım ki f2'yi bulacağım. F2'den 12'ye doğru hareket edeceğim. X yerine kaç yazarsam 2'yi bulurum. 1 yazarsam olur ama burası 0 olduğu için f0 daha düşük arkadaşlar. Burada şeyi bulamam arkadaşlar. Geriye doğru gitmiş olurum. Burada 2 yapmak için 3 yazalım arkadaşlar. X yerine 3 yazalım. 3 yazarsam burası F2. Burası 3 yazarsam F4. Burası 3 oldu. X yerine 4 yazarsak arkadaşlar. 4 yazdığımızda burası 5 yazalım arkadaşlar. X yerine 5 yazarsak burası ne yapar? F4 oldu. Bakın sırayla gidiyorum bunları götürecek şekilde. 5 yazarsam eksi F6 eşittir 5 oldu. X yerine 5 yazdığım için. 7 yazarsam tek sayılar yazıyorum. Burası F6 oldu. Burası F8 oldu. Eşittir 7 oldu arkadaşlar. Böyle gidecek. 12'ye kadar gideceğiz arkadaşlar. Buradan bir sonrakinde 9. Mesela 8 için 9 gelecek. Ondan sonra 9 için 9 gelecek. 11 için arkadaşlar buraya 11 gelecek. Arkadaşlar 13 için de x 13 için de ne olacak? Bakın 13 yazdığımızda burası arkadaşlar 12 olacak. F12 eksi 13 yazdığımızda 14 mü? Geçmişiz. 11'de geliyor. 11 yazdığımızda F10 arkadaşlar. 11 yazdığımızda F12 olmuş oluyor. Şurada zaten bitiyor. Şimdi burada taraf taraf toplarsam arkadaşlar şu şekilde gidiyor. Burada ne kaldı? F2 kaldı arkadaşlar. F2 kaldı. Burada ne kaldı? Eksi F12 kaldı. Buranın toplamı da arkadaşlar hemen toplayalım. 9, 20, 30, 35 arkadaşlar. Peki bana F2'yi 3 diye vermiş mi? Buraya 3 diye verirse buranın kaç olması lazım arkadaşlar? Ki bu 35 olsun. Eksi 32 aldım düşün arkadaşlar. Cevap F12 eşittir eksi 32 olarak yapıştırabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.